Evet. Herkese tekrar merhaba demek istiyorum. Bugün de yine her hafta salı günü saat 11 itibariyle olduğu gibi bir webinar konusuyla karşınızdayız. Bugünkü webinarımızın konusuna geçmeden önce ben kendimi çok kısa bir şekilde tanıtayım. Ben İlker Sönmez, Mavili Elektronik'te akademi biriminde eğitim sorumlusu olarak görev alıyorum ve bugünkü konuyu sizlere ben aktaracağım. Bugünkü konumuz bakımı yapılmamış sistemlerin yangın esnasında doğurabileceği sonuçlar. Bu haftaki konumuzda sizlere sistemlerin bakımının ve işletilmesinin neden önemli olduğu ve işletmenin nasıl yapılması gerektiği, EN 54'e 14 standardının ve binaların yangından korunması hakkında yönetmeliğin bu konuda bize söyledikleri, bakım sırasında yapılması gerekenler ile ilgili bilgiler aktaracağız. Sonuçta da küçük bir özet ile anlatımımızı tamamlıyor olacağız. Şimdi bir giriş yapalım. EN 54'e 14 standardının dördüncü maddesinde de öncelikle bize diyor ki ihtiyaçların değerlendirilmesi gerekir bir yerde. Daha sonra planlama, tasarım, sonra montaj, hizmete alma ve doğrulama, hizmete alma ve doğrulamada üçüncü tarafın onayı ve daha sonrasında kullanım aşaması gelir ve bütün bu süreçlerden sonra da işin bakım kısmı artık önem kazanır. Yani bu aslında bir yangın sisteminin kurulumu, kullanımı ve sonrasındaki süreçleri bize çok net ifade ediyor. Peki sistemlerin bakımı neden önemlidir? Evimizdeki, iş yerimizdeki birçok cihaza ve arabalarımıza düzenli olarak bakım yaptırıyoruz. Neden? Çünkü bu cihazların ilk günkü gibi çalışmaya devam etmesini istiyoruz. Aynı şekilde bulunduğumuz binalardaki yangın ve gaz algılama sistemlerinin de kurulduğu ilk günkü gibi sağlıklı ve etkin çalışması için periyodik bakımlarını yaptırmamız gerekiyor. Yangın algılama ve alarm sistemlerinin tesis edilip devreye alma, test, eğitim ve kabul işlemleri yapıldıktan sonra çalışır durumda kalması için işletme ve bakım süreçlerinin en iyi ve eksiksiz olarak yerine getirilmesi gerekmektedir. Ülkemizde yangın algılama ve alarm sistemlerinin işletme bakım hizmetleri, binaların yangından korunması hakkında yönetmelik hükümleri ile TSCEN TS 54'e 14 standardında belirtilen esaslara göre yapılmalıdır.
Bu noktada öncelikle binaların yangından korunması hakkında yönetmelik maddelerinden söz edelim. Binaların yangından korunması hakkında yönetmelik maddelerinde 5. kısım 1. bölümde elektrik tesisatı ve sistemlerin özellikleri başlığı altında madde 67'nin 1, 2 ve 3. bentlerinde bu konuda yazan bazı ifadeler var. Nedir bunlar? Madde 67'ye 1'de diyor ki, binalarda kurulan elektrik tesisatının kaçış yolları aydınlatmasının ve yangın algılama ve uyarı sistemlerinin yangın halinde veya herhangi bir acil halde binada bulunanlara zarar vermeyecek, panik çıkmasını önleyecek, binanın emniyetli bir şekilde boşaltılmasını sağlayacak ve güvenli bir ortam oluşturacak şekilde tasarlanması, tesis edilmesi ve çalışır durumda tutulması gerekir. Yine binaların yangından korunması hakkında yönetmeliğin bu madde 67'sinin ikinci bendinde de diyor ki, her türlü elektrik tesisatının kaçış yolları aydınlatmasının, acil durum aydınlatma ve yönlendirmesinin ve yangın algılama ve uyarı sistemlerinin ilgili tesisat yönetmeliklerine ve standartlarına uygun olarak tasarlanması ve tesis edilmesi şarttır. Madde 3'te, 67'ye 3'te diyor ki, binalarda kurulacak elektrik tesisatının kaçış yolları aydınlatmasının ve yangın algılama ve uyarı sistemlerinin tasarımı ve uygulaması, ruhsat veren idarenin kontrol ve onayına tabidir. Sistemlerin ve cihazların periyodik kontrolü, test ve bakımları bina sahibi veya yöneticisi ile bunların yazılı olarak sorumluluklarını devrettiği bina yetkilisince yaptırılır. Yine binaların yangından korunması hakkında yönetmeliğin 5. kısım 5. bölümünde periyodik testler, bakım ve denetim başlığı altında madde 84'e 1 ve 2'de de bu konulara değinilmiş durumda. Madde 84'e 1 diyor ki, bu yönetmelikte öngörülen acil aydınlatma, yönlendirme ve yangın algılama ve uyarı sistemleri, bina sahibinin ve yöneticinin veya bunların yazılı olarak sorumluluklarını devrettiği bina yetkilisinin sorumluluğu altında ilgili standartlarda belirtilen sistemin, sistemin Gerektirdiği periyodik kontrole, teste ve bakıma tabi tutulur. Ve 2'de de diyor ki 84'e 2'de kabul işlemlerinde de birinci fıkrada belirtilen hususlara uyulur. İşte binaların yangından korunması hakkında yönetmelikte okuduğumuz bu maddeler bize sistemlerin bakımlarının önemi konusunda bir takım ipuçları sunuyor. TSCEN, TS 54'e 14'teki maddeler, yani standart EN 54'e 14 standardın maddeleri de 4'e 2 kılavuzun formatı, 10 numaralı madde 3. tarafların onayı, 11 numaralı madde kullanıcı sorumlulukları, 12 numaralı madde de bakım başlıkları altında ve bunların alt başlıkları olan işte kullanıcı tarafından programlanmış bakım, belgeler, sonra bakım rutini, düzeltici bakım, sorumluluk, nitelikler gibi maddelerle bize bir takım şeyler anlatıyor. Mesela kılavuzun formatında diyor ki sistem alıcıya devredildikten sonra tatminkar şekilde çalışması, doğru kullanım, bakım ve servise bağlıdır. Sistem alıcıya devredildikten sonra tatminkar şekilde çalışması, doğru kullanım, bakım ve servise bağlıdır. Bunu da madde 10 ve 11'de açıyor. Madde 10'da üçüncü tarafların onayı 10'a 1 genelde kurulu bir sistemin onaylanması, genellikle sistemin doğru bir şekilde kullanılmasını, sürdürülmesini ve gerektiğinde değiştirilmesini sağlamak için devam eden periyodik muayene ile birlikte ilk muayeneye dayanacaktır. Yani burada onay verilmesi, onay alınması önemli ve bu onaydan sonra da bu onayı veren kişilerin bu sorumlulukları sürdürmesi ve yapılması gerekenleri yapması önemli. 11'de, madde 11'de kullanıcı sorumluluklarında 11.1'de diyor ki aşağıdaki işlevleri yerine getirmek üzere bir veya daha fazla tanımlanabilir kişi atanır. Yangın tespiti ve yangın alarm sisteminin doğru çalışmasını etkileyebilecek tesislerdeki genel farkındalıktan kullanıcı sorumludur. Aşağıdaki işlevleri yerine getirme sorumluluğu farklı kişilere aittir. Kişilerin adı günlük defterine kaydedilmeli ve güncel tutulmalıdır.
Aşağıdaki işlevlerin bazıları veya tümü üçüncü bir tarafa, bir kurulum veya hizmet veren kuruluş gibi sözleşme ile devredilebilir. Sistemden kaynaklanan çeşitli alarmlar, uyarılar ve diğer olaylarla uğraşma prosedürlerinin belirlenmesi, kontrol ve gösterge tesisatını çalıştırmaya yetkili kişilerin eğitimi, dedektörlerin kesim, kaynak, sigara dumanı, ısı, yemek, egzoz dumanları ve benzeriyle aktif hale getirilmesini önlemek için yeterli önlemlerin alınmasıyla yanlış alarmların önlenmesi, herhangi bir kullanım veya binanın konfigürasyonunda önemli değişiklikler olması durumunda sistemin uygun şekilde değiştirilmesini sağlamak, gerektiğinde uygun bir bölge haritasının gösterilmesini ve güncel tutulmasını sağlamak, kullanıcı sorumlulukları bunlar hep. Bir kayıt defteri tutmak ve sistemden kaynaklanan veya sistemi etkileyen tüm olayları kaydetmek, bakımın doğru aralıklarla yapılmasını sağlamak, bir arıza, yangın veya sistemi olumsuz yönde etkileyebilecek diğer olayların meydana gelmesinden sonra sistemin uygun şekilde hizmet vermesini sağlamak. 11.2 kullanıcı tarafından programlanmış bakım içinde bir not cümlesi var. Diyor ki aşağıdaki gerekliliklere ek olarak alarm cihazlarının programlanmış testi için ulusal gereklilikler olabilir. 11.2.1 günlük kullanıcı bakımı, 11.2.2 3 aylık kullanıcı bakımı, 11.2.3 yıllık kullanıcı bakımından söz ediyor. Ve bu söz edilen maddeler ve altında yazılı olanlara ek olarak da işte 11.2'de diyor ki bu gerekliliklere ek olarak alarm cihazlarının programlanmış testi için ulusal gereklilikler de dikkate alınmalı ve gerekli olabilir diyor. 11.3 belgelerde de kayıt defteri yalnızca yetkili kişilerin erişebileceği bir yerde tutulmalıdır. Kurulu sistemle ilgili tüm olaylar bu kayıt defterinde tutulmalıdır ki santrallerinde zaten olay kayıtları da mevcut. Bunları da düşünebiliriz. Peki, bakım sırasında neler yapılmalıdır? Bakım sırasında, periyodik bakım sırasında sistemdeki cihazların etkin bir şekilde çalışıp çalışmadığı kontrol edilmelidir. Periyodik bakım sırasında sistemdeki cihazların etkin bir şekilde çalışıp çalışmadığı kontrol edilmelidir.
Örneğin yangın alarm santralinin giriş ve çıkışları, 220 volt beslemesi, akülerin çalışma durumu kontrol edilmelidir. Bunun yanı sıra sistemdeki cihazların dedektör, buton, siren, modüller ve benzeri çalışma durumu kontrol edilmelidir. Ayrıca asılsız alarmları önlemek adına duman dedektörlerinin fotoelektrik hücreleri temizlenmelidir. Ayrıca bakım işlemlerinin konusunda uzman yetkili kişiler tarafından bu işlemin yapılması sağlanmalıdır. Yetkinliği olmayan kişilerin sisteme müdahale etmesi sistemin çalışmasını olumsuz etkileyebilmektedir. Sonuç olarak firmamız tarafından her yıl tesis edilmiş sistemlerle ilgili kurum, işletme ya da bina sorumluları yazılı olarak bakım gerekliliği konusunda bilgilendiriliyor. Biz bu bilgilendirmeyi webinarlarla, seminerlerle, yazılı olarak, sözlü olarak her şekilde iletiyoruz. Ancak buna rağmen ülkemizde bakım ve işletme koşullarını yönetmelik ve standardın belirlediği şekilde gerçekleştirilmesini sağlayan hizmet alan ve teknik ve idari sorumlu atayanların bu koşulları yerine getirmeyenlere göre sayıca az olduğunu üzülerek de belirtmek isteriz. Sonuç olarak insanları yangın ve gaz kaçağının yıkıcı etkilerinden koruyan, yangın ve gaz algılama sistemlerinin etkin çalışması için periyodik bakımlarının yapılması gerekmektedir. Bu durum hem EN 5414 standardında hem de binaların yangından korunması hakkında yönetmelikte okuduğumuz maddeler dahilinde belirtilmiştir. Bakım işlemleri kadar bu işlemlerin kim veya kimler tarafından yapıldığı da oldukça önemlidir. Yetkili olmayan kişilerin sisteme müdahalesi sonucu sistemin çalışmasında aksaklıklar meydana gelebilir. Sistemin etkin çalışmaması, bakım yapılmayan sistemler etkin çalışamayacağı için can ve mal kayıplarına varan zararlar oluşturabilir ve maddelerde de okumuştuk. Bakımdan sistemi devralan kişiler, işte bina yöneticileri ve görevlendirdiği kişiler sorumludur birinci derecede.
Evet. Benim anlatacaklarım bugün için bu kadar. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan gördüğünüz Facebook, LinkedIn, Twitter, Instagram ve YouTube hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. YouTube kanalımızda webinar kayıtlarımız yer alıyor. Ayrıca animasyonlu videolar ve bir takım ürün videoları, eğitim videoları da zaman zaman YouTube'a koyuyoruz. Dediğim gibi bütün sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilirsiniz. Takip ederseniz bizlerle ilgili bilgilere de oradan ulaşabilirsiniz. akademi@mavili.com.tr'ye de her zaman sorularınızı iletebilirsiniz. Katılımlarınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Haftaya Salı günü saat 11'de bir başka webinar konusunda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.